Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ediyoruz diyecektim. Yine yenildik. Evet, bir önceki bölümde burada değildik biliyorsunuz ki, evet. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir tane video paylaşacaktım. Onu da yanlışlıkla sildim. Evet. Sildim. Yalan yok. Bir dakika. Aa, eşyalarım orada. Hemen alayım. Hemen. Hemen. Orada, orada, orada. Hop. Allah. Görmesin, görmez. Abi hayır ya.
Adamı şu an benimle Minecraft videosu çekiyor.
Bir dakika.
Yanımda şu an
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu arada kardeşimin de hesabı var. Ona göre ona da abone olmak istiyorsanız abone olmayı, abone olmamak istiyorsanız abone olmamayı tuşuna basabilirsiniz diyecektim.
arkadaşlar,
Az daha yanıyordum.
bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya tam söyleyeceğim unuttum.
Arkadaşlar kabakları topluyoruz çünkü işimize yarıyor, o yüzden. Hadi devam.
Nereden? Şuradaymış. Aha. Ne yapıyor?
Kardeşim de şu an hani video çektiği için ses geliyor. Geliyor, o yüzden olabilir. Yani o yüzden zaten de.
Yandan kanalımın
Bende görüntü iyi olabilir ama sizdekini bilmiyorum. Neydi başka ne diyebilirim?
hep
Yorumlara da artık yani başka şeyler de yazabilirsiniz.
böyle.
Mesela abi sen neden şöyle yapmıyorsun, böyle yapmıyorsun ama başka modlara falan giremiyorum. Çünkü bu oyunda yani ben Minecraft'ta fazla bir şey bilmiyorum. O yüzden.
Başka bir
İki tane ağaç. Şimdi. Odun kır ya. Kır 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 kır. Galiba en çok gereken şey odun. Ve kazma. Kürek zaten toprak için öyle. Aa hayır hayır. Ne oluyor ya? Tablete bir şey oldu. Bu arada tabletten de olabilir ses falan. O yüzden yani beni suçlamayın. Zaten sizin suçlamayacağınızı biliyorum. Tabletten diyecektim ve kırıldı.
Ne kadar?
Kazmam kırıldı. Kahya. Anam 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 anam. Ya reset ya. Ay neydi? Öf. Bu ne ya?
Bakmam lazım.
Error.
Kardeşim. Hayır. Araba kazası olursa bayağı iyi.
Arkadaşlar ben yedim. Görüşürüz arkadaşlar. Bu da burada bitiyormuş. Nasibimiz. Hadi bay bay. Depolama alanım bitmiş.